Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum ben varım lan.
Bugün yanımızda Apolet, Fendi, No Joker, Joker, ee,
O Joker, Joker.
No. Bu arada Joker dediğiniz tavuk ona göre.
abin, abiniz de uysuz.
Ya oğlum.
Abiniz uyusun ne demek ya? Onu nasıl
O, o bana işlemez
Bir de çakma
tersten okudun?
kardeş.
şırnak.
Bak başına.
O işlemez bana kardeş.
Bir de kara kaplan dövmesi var.
Şuna göre.
Kart da var.
Oğlum bu yeni harit- bu güncel haritada hiçbir duvara tutunmuyor ki bu amına. Bu ne böyle?
Hop. Öldün.
Orhan! Her duvara tutunuyordum ben.
Birader. Hu hu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Uy, uysuz.
Hop bam. Onu satayım. Kafaya yerleştirdim o kaçan kimse.
Ben zaten altmış üç Y P'm kaldı amına koyayım orada.
Beyler arkada bir tane terörist var.
<laughs>
Bak çatıya çıktı.
Birader ben sizi beşte seri al <laughs> alayım da.
Oğlum şuraya ne nasıl tutunmaz lan?
Şnahli. Geldim ben Mogli.
Reco abiniz dedirtmece.
Şöyle, şöyle ışınlanayım da bir. Tamam.
Sen.
Selam fıstık.
Ananı sikeyim, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne haber?
Ulan Fendi. Kafa yedim bir de.
Fark ettim.
Bugün arkadaşlar Ulaş'ın çarını çaldım, gasp ettim.
Ya şu, şu kim? Heh, Kadir Reis ya.
Evet arkadaşlar bugün Wolfteam hesabımda neler var?
O niye ölmedi?
Her şeyi benden biliyorsun.
Evet arkadaşlar, bugün ninjalık yapıyorum. Ölmemeye çalışacağım.
Ee, öyle ışından ışından takla atan iyi.
Çay nasıl toplanır?
Amına!
Herkes enter yapıyor, bilmem ne yapıyor arkadaşlar. Biz orijinal tabi. Ananı satayım.
Ne oluyor?
Orijinal bile değil de sen bilirsin.
Orijinal taklacı güvercin.
Hop. Bir de taklamız oturursa işte.
Aga yasaklı yedim. Hangi gavatın oğlu attı?
Kim attı lan onu?
Kanka Starvo ya da Reco abiniz.
Bence bence Apolet attı.
İkisinden birisi.
<laughs> Ben attım ya.
Bence Reco abi.
Şey atsın.
Ne aga hile bu da ya.
Ya bir şey söyleyeceğim de sen şeyi açmadın mı?
Takla açıldı. Takla açıldı.
Aga açık da atıyorlar ki. Ama Apolet abi, Apolet yapıyor.
Bana diyor ki ben saat
Bak bak bak. Dört kişi bana dalıyor ya. Böyle terbiyesizlik, ahlaksız.
bak ya adam bir kişi bana dalıyor.
Har- Harun da
Biz dört
<laughs> Adam bir kişi.
ağlıyor. Baba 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 top top nasıl atıyor?
Oğlum bu ne?
adamlar iki kişi dört
Ya takıldığım adama bak ya.
Ne oluyor oğlum, nereye gittim?
kişinin arasından bana dalıyor.
Duvara tutunacağım nerede?
Harun sikim. Karşıya kafayı çözüyor.
Birader bu kadar terbiyesizlik, ahlaksızlık olmaz ya. Yendiğimiz elli kaybettik ya. Neyse kral benim.
Kıt kralı yazıyor bir de. on üç öldürme.
beşe beş dakikayı da yükselteyim.
Beş Black Father. Please.
Beyler yirmi dakika açtım ona göre.
Oğlum.
Aga bu nasıl bitecek, ben şey işe gidecektim saat yedide.
altmış puan, altmış puan. <laughs> altmış puan.
Ay Allah'ım yarabbim.
Şimdi biter.
Heh.
Aynı oğlum, gay misiniz amına koyayım ha? Ay.
Ay öl şey pardon arkadaşlar öldüm. Amına koyayım öldüm ya.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Bak ya.
Oo, hareketlere bak. Bak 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 bak.
Selam fıstık, ne haber?
Hop bam. Bam.
Çok
Ya bir şeyle
Bam.
çok güzel.
tartışmıyorum amca ya.
Bam. Hmm.
Arkana bak kedi.
Yardım. Hop, hepsini alıyorum şimdi. Oha. Huysuz da ölürse bugün.
Allah.
<laughs>
Huysuz ölecek herhalde bugün. Kaçışlara bak anasını satayım.
<laughs>
Oğlum adam T'yi öldürdü ya.
Aga benim klavyedeki şeyim bitti lan.
Lan. Lan oğlum ya.
Ya amına koydum.
Benim klavyedeki T tuşum bitti. Ben yeni klavye aldım ama.
Adam adamın
<laughs> Yeni klavye aldım. <laughs>
Allah'ıma yarabbi.
T'si bitmiyor kardeşim. Bak öyle bir özellik ki adamın T'si bitmiyor. Tuşu bitiyor amına koyayım.
Görüşürüz Mele yenge, görüşürüz.
Oğlum adam yanımdan <laughs> geçiyor, ben anlamadım ne oluyor. <laughs>
Bunu kodum valla.
Selam fıstık.
Özellik eklesem aslında iyi olacak
Ay Allah. Lan oğlum.
Aga bana yine yasaklı.
da.
Biri atıyor bak. Bak.
Kim atıyor oğlum sana yasak diye?
Kra kralı soyu da attılar ha sanki.
Ondan aynen abi.
Ne var?
Oğlum geldi çaldı ya.
Pazardan gelmediniz.
Sen niye anti?
Bir de hepsi.
Ya gelsene buraya.
Kamdan gelmiş.
Adam nasıl uçurdum? Ulaş yanına aldı o adamı, <laughs> gördün mü?
Gördüm. Reci abinin karşıma vurdu.
Sen niye dalıyorsun oğlum bizim adama? Çıkamadım çatıya da. Nereye gitti lan o?
Aa orası. Kanka Reco atıyor Reco.
<laughs>
Reco atıyor. Kanka Reco atıyor bence.
Ya ben biliyordum bu yaptığını. Başını Apolet'in üstüne attığını çocuk, yazık amına.
Alaka.
Reco'yu öldürdüm ya. Reco'yu öldürdüm ya. Reco at.
Adam istihbarat ajanı gibi tespit koydu amına koyayım ya.
Adam öldüreyim dedim. Ne yapabileceğim?
Nereye gidiyorsun?
Öldüm ben de bir.
<laughs> Neredesiniz oğlum ya? Adam bir oraya ışınlanıyor, bir oraya ışınlanıyor.
Amına koyayım ya.
Bak gene kaçtı ya. Gene huysuz geldi karşıma. Ben anlamıyorum ki.
Aga.
La amına koyayım, ben oyundan atıldım.
Ha bu ibne. Bak ya dalga geçiyor bizimle. Taşak geçiyor ya. Fake videosu çekiyor herhalde.
Kim Allah?
Ah.
Krallığı da Apolot'e vermişiz zaten. Sesini çıkarmayın.
Oğlum neden attınız?
Ben nasıl kralım lan?
Beyler ben odayı dağıtıyorum.
<laughs> Ben nasıl kır?
Amına koyayım oda daha ilerlememiş ki herkes yedi kill falan almış en fazla.
Bunu alacağız.
sekiz kill almış amına koyayım.
Ya efendim baba efendim.
Ee, sekiz dakika.
Ha.
Ha demez babaya lan.
Oğlum benim.
<laughs>
Oğlum bana. Oğlum moruk desen amına.
Hey moruk, ben bir çamaşır toplayıp geliyorum. <laughs>
<laughs> Hey man.
Görüşürüz. Görüşürüz moruk. Kolay gelsin.
Hey man. Geliyorum dostum.
Bak ya lan. Bunu merkez mi kart takar bunu ya? Normal oynayın la.
Oğlum ipneye bak, hem çift takla yapıyor hem enter yapıyor. Aha. İyi Allah'tan atılmadım. Adam hile değilmiş. Anti falan. <laughs> Nereye kaçıyorsun lan?
Bak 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 şerefsize bak.
O ne oğlum?
Ee?
Tam bir şerefsiz.
Onlar
Apolet <laughs> Apolete ne oluyor? Apolet havada kalmış.
Bay bay.
ne yapacağım, ben öldürecek miydin orada ha?
Ee, ben öldürdüm ya. Görmedin mi?
Lan öldürdün de kendin de öldün. Ha?
Ee, ne olacak? Ee, gene öldün. Ee,
Ee? Öldün amına koyayım.
şerefsiz.
Lan lazer öldüğü yerde geri doğuyor. <laughs>
<laughs>
Ya ben bunun dur, bu orospu çocuğunu atın ya.
Adama Kur'an çarptı.
Atın ya vallahi.
Al işte kanka. Apolet kim attı lan? Apolet kendi düştü herhalde.
Kendisi bir şey interneti yetmedi amına. Kürdistan'da oturuyor oğlum adam.
Nereye geliyorsun lan sen? Gel lan buraya.
Ne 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 nere nere nere?
Kanka ben de bilmiyorum ya.
Olmayan olmayan ülkeye hoş geldin bakayım.
<laughs>
Oğlum sen nasıl ulaş saldırırsın lan?
Öldüremiyor bir de amına koyayım ya.
Amcık ya. Ö amcık tek takla yedik ya.
Oğlum herkes kara kaplan takmış lan.
Hey çökük dostum, ne haber?
İyidir moruk, sen çamaşırları astın mı, ne yaptın moruk ya?
Eee topladım bro.
<laughs> Oh shit man.
Anam.
Topladın demek ya.
Beyler bence beni Apolet atıyordu. Bak Apolet olmayınca atılmıyor mu oyundan?
Oğlum Apolet <laughs> internetten gitti ama kendi kendine.
Selam fıstık.
Kardeşim şey, karşı karşı şeye geldim.
Altta yazıyor görüyor.
O ne oğlum, donmuyor bu ya. Leviathan.
Selam
Nerede o?
Aa Reco geldi.
fıstık, arabaya kıstık.
Ana kimdir ya?
Dolu dolu.
Baksana mil- millet bana taklatıyor, Ulaş öldürüyor.
<laughs>
Ha.
Kafası ya.
Kardeşim sen dua et, önümde şey vardı, San Martin vardı.
Oh ya.
Biliyorsun San Martin'le biraz haşır meşiriz.
Bak hepsini donduruyorum, ben alıyor. O, nasıl lan, nasıl oldu lan? Hepsini ben donduruyorum, bu ibneler alıyor.
Bay bay.
Bu kim? Chris Potter. Ina Joke. Kim o?
Benim benim kardeşim. Benim.
Orada oraya zıplama kaparlar ha bir gün seni.
Vallahi
<laughs>
Ham
ben ben zıp
Adama
yaparlar, ham yaparlar.
ben, ben zıplarım.
adama bir tane pençe attım, öldü.
Ben zıplarım.
Bu kim? Abi Yavuz Selim kim amına koyayım?
Kanka o kim biliyor musun? Osmanlı tarihinde bir tane...
Engelli bir arkadaşa benziyor amına
La oğlum ne İngiliz kardeşim, o padişah amına.
Her gün beş araba yemek taşınır mı amına?
Padişahların onu aman.
Parayının amına koyayım.
Her gün beş araba <laughs> yemek getirelim.
Adam gemileri karadan yürütüyor amına. Oğlum bu adam ne yapıyor lan?
koyayım.
on altı metre uçuyor amına koyayım.
Reco abiniz.
Aga sizin base'de takılı kaldım, beni öldürsenize.
Neredesin?
Huysuz köklüyormuş.
Baba baba beleş kill deyince ne yaman gelir iyi.
Aha.
O ne oğlum? Adam <laughs> ölümsüzlük açmış. Bu
Gel lan buraya Ulaş. Amına koyayım.
Kardeşim dua et, yazı yazıyorum.
Ya bana ne bana ne bana ne.
Öyle ölümsüzlük nedir ya? Hile nedir ya?
kadar ahlaksız insanlar olur mu ya?
<laughs> Can basıyor. Oğlum ne yapıyor lan bu adam amına koyayım? Kaç metre zıplıyor?
Selam aşkım.
Ah kralız yine.
Vay anasını satayım. üç vuruş lan Kerem.
Anka dört yazıyor.
Kanka dört yazıyor.
Beyler biz niye komple bir ekip olmuyoruz amına koyayım, karşı tarafa oynamıyoruz?
Aha gene geldi. <laughs> Oğlum
Abi bir şey diyeceğim.
Al.
Atın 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 atın.
at lan şunu. At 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 lan at.
Attım attım. Attım attım, siz de at.
Biz nasıl adam? <laughs>
Başla lan oğlum, öyle durumlar direkt başlayacak.
Attım attım.
Biz atarız zaten oyuncular.
Beyler beşimiz hazır verelim, adam göt gibi kalsın orada hadi.
<laughs> Hadi lan hepiniz hazır.
Tam bir Kürtler sofrası bir devam.
<laughs> Böyle biraz sakin oynayacağım.
Ya amına koyayım böyle oyunun ya.
Şu an kurt kapandaki bütün hileler bu odada büyük ihtimalle.
Sanırım hepsi.
Apolet de dahil
Oğlum.
Oğlum adamı öldürdüm, adamın ölüsüne sal takla
yani.
Harun.
atıyorlar. O kadar açlar yani.
Harun.
He.
Dün A- Aziz'le şey yapmıştı ki hatırlıyorsun. Ne, ne, ben seni iki güne geçerim falan filan demiş.
Aha.
Daha iki gün olmadan geçmişim ama. <laughs> Kanka bakacağız işte.
Gerçek ya.
O sınırsız siteye basan kim lan?
<laughs> Sence?
Oğlum çık şuradan ya.
Adam bir takla yedi bak.
P
Üç tane vuruş yedi öyle öldü.
P bile yok.
Tesis de alıyorum bir de.
Kaç tane vuruş yiyecek Apolet kardeş?
Kardeş yedi vuruşa da ölme yani.
Oğlum Apolet niye terbiyesizler?
yedi.
Hiç utanmıyorsunuz da yani.
Ey ya. Atın bunu.
<laughs> Yani F basmasan bile altı vuruş yemen lazım en azından gene de.
Oğlum utanmıyor musun?
Yok aga ben ölmüyorum. Ya Apolet sen niye karşıya geçiyorsun ki böyle? Yapacaksın.
Sen
Yürüyordu.
<laughs> Giriyoruz.
Yeri yok.
<laughs> O kadar da değil amına koyayım.